Merhabalar herkese, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır arkadaşlar. Bugünkü açılımımızın konusu nedir? Aklınızdaki kişinin aklında ve kalbinde var mısınız? Size karşı duyguları ve düşünceleri neler? Ve gündemde tabii ki sizi düşünüyor mu, aklına geliyor musunuz? Bu soruların cevabını alabileceğimiz bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Her zamanki gibi deste seçmeli olacak. Video öncesi deste seçiminizi gerçekleştirebilirsiniz. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben hızlıca ilk desteden başlıyorum. Evet. Şimdi ilk desteği seçenler için kartlarımızı karıştıralım. Bakalım bu kişinin aklına ve kalbine düşüyor musunuz? Geliyor musunuz? Size karşı hisleri, duyguları, düşünceleri, planları, programları neler bu kişinin arkadaşlar? Şöyle desteği karıştıralım. Şöyle. Evet, bu kişinin size karşı aklından ve kalbinden ne geçiyor? Sorumuz bu, çok net. Evet. Şöyle Oracle kartlarımızdan da destek atalım. Bu kişinin aklına ve kalbine geliyor musunuz arkadaşlar? Evet. Şimdi arkadaşlar, buradaki kişinin bir kere gündelik hayatında bazı sıkıntılar ve problemler olabilir. Yani bu günlük rutin olarak devam ettirdiği hayatta, kişisel yaşam alanında belli sıkıntılar ve engebelerle uğraşan birisinden bahsediyor olabiliriz. Bir kere çok karmaşık bir gündemi var diyemem. Yani bu kişinin çok fazla işle alakadar olduğunu düşünmüyorum. Bir konuya çok odaklanmış olabilir. Beklediği bir para olabilir. Kariyer anlamında yükseliş beklediği bir konu olabilir dediğim gibi. Para yedilisi birazcık daha kişinin uğraştığı, mücadele ettiği konuda verim almasını gösterir ya da verim almak istediğiyle alakalı bazı düşünceleri olduğunu gösterebilir. Şimdi sizinle alakalı kısma geçersek, burada şunu görüyorum aslında.
Siz kalbinde var mısınız? Yani aklına geliyor musunuz? Sizden kaçan birisi arkadaşlar bu kişi. Yani duygularından kaçıyor olabilir, size karşı hislerini belli etmek istemiyor olabilir ve hislerini belli ederse kendi içinde bir kargaşıklığa düşeceğini düşünüyor olabilir bu kişi. Birazcık egosu yüksek bir kişi olabilir arkadaşlar. Yani burada ben adım atmam, ben gitmem çünkü şu sebepten ötürü gitmem diyen, bir şeyleri bir nedene bağlayan birisi olabilir. Bu konuda sıkıntılar yaşamış olma ihtimaliniz var. Ve hala daha bu kişi kişilik çatışmaları yaşıyor olabilir. Şimdi siz bu kişinin aklında ve kalbinde var mısınız? Kupa dokuzlusu aslında onu tatmin eden de birisiniz. Yani duygusal anlamda ilişki yaşayabilecek bir potansiyelde değerlendiriyor olabilir sizi. Kupa dokuzlusunda rahatlık vardır, konfor alanı vardır. Kişi kendini rahat hisseder çünkü güvende olduğu bir alan, yani emniyetli bir bölgeyi gösterir. Belki bu kişi sizin yanınızda, sizinle vakit geçirdiğinde veya konuştuğunda kendini iyi hissediyor olabilir. Fakat bunlardan kaçtığını görüyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kaçma eğilimi çok yüksek. Neden kaçmak istiyor? Bunlara kapılıp derin bir ilişki yaşamak istemiyor olabilir. Çok fazla böyle derinsel bir ilişki, maneviyatı yüksek bir birliktelik düşüncesine sıcak bakmayan birisi olabilir arkadaşlar. Ve bu kişi kendi içinde kafasında oluşturduğu düşüncelerden çok çıkabilen birisi de değil açıkçası. Yani biraz demoralize olmaya yatkın bir yapı da var. Çünkü kupa dörtlüsünü de görüyorum. Belki çevresinin dediklerine takılıyor olabilir. İşte çevresi sizden haberdarsa eğer, çevresindeki insanlara sizi danışıp fikir almaya çalışıyor olabilir ama aldığı fikirler daha manipülatif fikirler olabilir açıkçası. Ve bu kişi birazcık daha kendi içine dönüp aslında sizinle ilgili bir karar alması gerektiğini düşünüyor. Fakat bu konuda çok başarılı olduğunu söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Bu kişi kendi içinde bir şeylerin yüzleşmesini henüz yaşayabilmiş değil. Ya çok çevresine bağlı birisi, ya çok sosyal arkadaşlıklarına yoğunlaşmış birisi, ya da gerçekten ciddi manada beklediği bir para, bir güvence var. Bu güvenceyi sağlayamadığı takdirde hayatında hiçbir şeyin iyi gitmeyeceğini düşündüğü bir konu da olabilir. Bu insan bir nedene, bir amaca çok odaklı olabilir. Yani çok tek yönlü bir karakter yapısı görünüyor aslında burada. Sizinle alakalı duyguları olduğunu düşünüyorum ben bu kişinin. Neden? Çünkü kupa dokuzlusu bir kupa serisi. Yani duygusal kartları içeren bir seriden gelme bir kart olduğu için bu insanın size karşı duyguları var ama duygularını kapatma ihtiyacı da çok yoğun. Yani duygularımı kapatmalıyım, yaşamamalıyım, izin vermemeliyim, olabildiğince duraksamalıyım, askıya almalıyım. Yani şu an hayat meselelerim daha önemli diyen ve kendini bunlara endeksleyen birisi de olabilir açıkçası.
Evet, size değer veriyor mu? Veriyor. Fakat bu değer verme, bunlar aksiyon konusunda sıkıntılar yaşatıyor olabilir bu kişiye. Çünkü düşündüğü arka planda bazı konular var. İşte dediğim gibi gündelik yaşamla ilgili olan meseleler. Bazılarınız için bu kişi maddi güvencelere ve değerlere çok önem veren birisi de olabilir. Dolayısıyla kendini bir güvencede görmediği sürece ilişkilerinde, aşk ve diğer ilişkilerinde başarılı olamayacağını düşünüyor da olabilir. Bazılarınız için burayı ikiye bölmek istiyorum arkadaşlar. Sadece uygun olanlar alsın. Bu kişi sizin onu istemediğinizi düşünüyor olabilir. Yani siz bu kişiyi bir müddettir bekliyorsanız eğer, yani bir süredir ben bu kişiden bir haber bekliyorum, bir mesaj bekliyorum, bir şeylerin tekrar olabilitesini görme enerjisine ihtiyacım var diyerek beni dinliyorsanız bu desteği seçenler, şunu söyleyebilirim. Ya sizin tarafınızdan tam anlamıyla, tam manasıyla istenmediğini düşünüyor bu kişi ve bu kişi istenmediği yerde çok durabilecek bir mentalite çalıştırmıyor olabilir. Yani çok uğraş gerektirecek, mücadele, meşakkat gerektirecek bir ilişkiyi tercih etmeyecek bir yapıda olabilir. Bazılarınız için bu kişiyi istiyor olabilirsiniz fakat istemekle alakalı da çok yoğun enerjiler çalıştıramıyor olabilirsiniz. Mesela bir gün çok istemek, bir gün hiç istememek. Yani bir belirsizlik de hakim olabilir zihninizde ve bu kişi bu enerjiyi algılıyor olabilir arkadaşlar. Aranızda çok uyumsuz, çok engelli enerjiler görmedim. Yani çok köşeli, çok zıt enerjiler görmediğimi belirtmek istiyorum. Fakat, fakat bu kişi bazı şeyleri düzeltme konusunda yetersiz enerjiler çalıştırıyor olabilir arkadaşlar. Daha çok bunu görüyorum. Yani eylemsellik, ileriki süreçler bu kişinin zihninde tam oturmamış gibi ya da ne yapacağını tam olarak bilemediğini söyleyebilirim. Evet, size karşı bir hayranlığı, bir beğenisi, bir ilgilenişi söz konusu ama çok arka planda yürüttüğü, yani böyle bir stalk enerjisi olabilir. Bazılarınız için sizinle bir araya gelmektense uzaktan bakmayı tercih eden birisi de olabilir. Yani gözlemlemek, işte detaya inmek, fakat kişiye renk vermeme durumları da söz konusu olabilir. Buradaki kişi birazcık egosal benliğine yenik düşüyor gibi görünüyor arkadaşlar. Evet, aklında varsınız ama aklında olmanız, yani bu kişinin bazı şeyler konusunda aksiyon almasını tetiklemiyor olarak görünüyor. Hala bir şeyleri bekletme çabası içerisinde. Çünkü kendisi de bir şey bekliyor. Çok enteresan bir biçimde, hatta uzun süredir beklediği bir konu var sanki. Biraz ümitsizliğe kapıldığı bir dönemde de olabilir. Evet.
Aklında mısınız? Evet, sizi düşünüyor ama düşünmek istemediğini de söyleyebilirim. Birazcık konu dışında bazı konulara da odaklanıyor olabilir. Yani asıl konu neyse artık bu kişinin gündeminde o konudan çok kopmak istemediğini görüyorum. Kalbinde var mısınız? Evet, size karşı bir beğeni, bir takdir etme, hayran bulma, başarılı da görüyor olabilir sizi bu arada. Yani keyifli, neşeli, sıcak enerjiler barındıran bir aura yansıtıyor olabilirsiniz. Ama bu kişi bunu hayatında stabil tutamayacağını düşünüyor da olabilir. O yüzden de bu karamsarlık ve bu istenmeme duygusu çok çalışıyor olabilir bu destede. Evet, ilk deste için yorumum bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Şimdi ikinci desteğe geçeceğim arkadaşlar. Evet, ikinci deste sahipleri için. Hemen bakalım. Bu kişinin aklında mısınız, kalbinde misiniz? Size karşı duyguları var mı? Düşünceleri var mı? Varsa ne derecede, nasıl bir yoğunlukta? Evet, bakalım. İkinci deste için bu kişinin aklında mısınız, kalbinde misiniz arkadaşlar? Şöyle düzeltelim. Evet. Oracle kartlarımızdan da destek atalım. Şöyle. Bu kişinin aklında mısınız, kalbinde misiniz arkadaşlar? İkinci desteği seçenler için bakalım bu kişinin aklında mısınız, kalbinde misiniz arkadaşlar? Bir kere ilk sırada bir para altılısı kartı var. Cömert enerjiler söz konusu. Bu insan eğer çok kapalı, çok ketum, duygularını, düşüncelerini belli etmeyen bir yapıdaysa eğer, birazcık daha bu konuda rahatlama ve ferahlama söz konusu. Yani bu kişi biraz kendine dönüş, kendini keşfetme, bu temaları gerçekleştirmiş olabilir. Elindekileri sunarken çok cimri davranmayacak bir seviyeye gelmiş olabilir. Artık hayatında bazı konular dengeye gelmiş olabilir. Eğer bu kişi size böyle çok fazla dengesiz, saçma hareketlerde bulunduysa özür dileyebilecek kadar erdemli olma kavramlarını, temalarını yaşamış da olabilir. Yani burada paylaşıma açık olma, Bir fikri varsa bunu beyan etmekten çekinmeme, duygularını gösterirken strateji yapmama durumuna geçiş söz konusu arkadaşlar. Ve altında çok ilginçtir ki kovalayan kartı geldi. Şimdi bu insan sizi ikna etme konusunda yoğun bir enerji çalıştırıyor olabilir. Yani belki bazılarınız için zamanında çok peşinizden koşmamış tabiri caizse birisi olabilir. Birazcık sizi kendi halinizde bırakmış, bireyselliğinize yöneltmiş birisi olabilir. Size karşı ilgisini çok anlayamadığınız birisi ise bu, artık ilgisini size yoğunlaştırmak, odaklamak istiyor da olabilir. Çünkü burada birazcık daha aslında sizin gitmenizi istemeyen, sizi kaybetmekten korkan, ha bunu içten içe yaşayan, belki dışarı belli etmeyen ama şu anda dışarı belli edecek bir formata geçen birisini görüyorum. Belki öncesinde size değer veriyordu ama bu değeri gösterirken daha kapalı, dediğim gibi daha egosal yaklaşmış olabilir. Şu anda daha sağlıklı bir düşünce tarzı var bu insanın zihninde. Duygularımı gösterirken daha ölçülü olacağım. Gereken yerde mesafemi, ilgimi, alakamı da belli edeceğim dediği bir düşünce tarzı söz konusu. Şimdi ikinci sırada bir ay kartı var. Biraz belirsiz bir süreç gibi. Uzun süredir bu insandan haber alamıyor olabilirsiniz. Kafanız biraz böyle gitgelli olabilir. Şüpheleriniz olabilir. Acaba kaybettim mi? Hayatında biri var mı? Yani tamamen bu bağlantı koptu mu, zayıfladı mı? Ya da zayıfladıysa tekrar oluşabilme, sağlamlaşabilme durumu olabilir mi gibi bir düşünceniz olabilir. Bu kişinin size karşı güven problemleri olabilir. Aynı şekilde sizin de ona karşı güven eksikliğiniz olabilir arkadaşlar. Yani karşılıklı olarak birbirinize güvenmekte sıkıntılar yaşıyor ve çekiyor olabilirsiniz. Çünkü bu insan size geldiği takdirde güveninizi kazanma konusunda yoğun bir çabaya girmesi gerektiğini düşünüyor. Yani kolaylıkla hayatınızda yer edinemeyecek birisi olabilir. Bu insanı bir müddettir bekliyor olabilirsiniz ve artık yorulmuş olabilirsiniz. Belki siz bu kişiyi uzaktan izlerken, hayatına bakarken siz kendi içinizde bir melankolik durum yaşamış olabilirsiniz ve bu kişiye bunun acısını çektirmek istiyor olabilirsiniz. Böyle bir şüphe de taşıyor olabilir bu insan. Acaba benden intikam alır mı? Bir şeylerin hırsına gider mi? Düşüncesi de olabilir. Birazcık e, ay kartı karanlık bölge, gizemli bölgeyi temsil ediyor arkadaşlar. Dolayısıyla kendisinin de emin olamadığı düşünceler söz konusu ve sizden de emin olamadığını görüyorum. Hani tam olarak, kesin olarak bir yargıya varamıyor arkadaşlar. Ne yapsın, ne yapmasın bunun ayrımını da yapabilir bir formatta görünmüyor. Burada size çok fazla aslında güvenen birisi.
Bireysel anlamda. Yani hayattaki başarılarınız, yetenekleriniz, kendinize güveniniz, öz şefkat duygunuz, merhamet duygunuz, bunlar çok baskın. Sizi bir kere müthiş bir şekilde beğendiğini söyleyebilirim. Yani burada fiziksel anlamda onu doyuran, tatmin eden bir güzelliğiniz olduğunu düşünüyor. Eğer bir erkekseniz çok karizmatik ve cool bir havanız olduğundan bahsedebilirim. Burada kendi başınıza da mutlu olabilen birisiniz aslında. Belki de bir müddet şu karanlık bölgede kaldınız arkadaşlar. Fakat sonrasında bir iyileşme, bir toparlanma, o tereddüt enerjisi, ben ne yapacağım, nasıl yol alacağım, bu insan ne yapacak da ben kendime geleceğim enerjisinden çıkmış olduğunuzu düşünüyor bu kişi. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Belki bu insanla ilgili beklentilerinizi tamamen arkaya alıp kendi hayatınıza yönelmiş olabilirsiniz. Kendi hayatınızda liderlik eden konu neyse, finans olabilir, aile olabilir, sağlık olabilir, yeni bir ev kurmak olabilir. Kendi içinizdeki meseleleri kendi içsel yanınızla yaşadığınızı düşünüyor. Yani dışarıya renk vermeyen, belki güçlüyüm, ayaktayım, dimdik bir şekilde yürüyorum, kararımdan da dönmeyeceğim, ben böyle bir karar aldım diyen bir kişi olarak görüyor sizi. Belki de öncesinde çok çabuk demoralize olan, motivasyonu düşen biriydiniz. Artık sizi daha güçlü gördüğünü görüyorum. Birazcık bu güç de bu insanı cezbediyor olabilir arkadaşlar. Yani çünkü burada takdir etmek, hemen üstünde bir imparatoriçe kartı. Yani burada hem hayran olunası bir karakteristik yapı görüyor. Belki değiştiğinizi düşündüğü bir konuda olabilir. Artık kendinize daha çok değer vermeye başlamış olabilirsiniz. Kendinizi daha iyi hissettirecek yerlerde bulunuyor olabilirsiniz. Bu konuda yüksek bir başarı ve performans gücünü hissettiğimi söylemek istiyorum. Yani bu kişi sizin artık iyileştiğinizi, kendinizi iyi bir noktaya getirdiğinizin kanısında, düşüncelerinde bu var. O tereddüt, karanlık, işte kaybettim, başkasına gitti, başkasıyla birlikte oldu düşüncelerinden kendinizi sıyırdığınızı, daha sağlıklı, toksikliğe kaymadan bir düşünce tarzına geçtiğinizi düşünüyor. Yani burada tamamıyla bu insana entegre olmadan kendi hayatınızda mutlu olabilecek alanları keşiflediğinizi düşünüyor bu insan. Burada mutlu olmak, kendini iyi hissetmek, bu temalara geçiş söz konusu. Belki bu temaları yaşama isteği çok yoğun olabilir sizde. Bu insanın kalbinde özel birisiniz. Yani sizi farklı bulduğunu, diğer insanlarla aynı kefeye koymadığını, bakın burada da bir terazi temsil edilmiş, sembolize edilmiş. İkisi de denk. Ama bu insanın gözleri kapalı. Belki istediği şey sizsiniz ama siz bu insanın hayatında yoksunuz. Yani sizi hayal etmekle yetiniyor olabilir. Rüyalarında görüyor olabilir. Bu dolunay zamanları veya yeni ay dönemlerinde sık bir biçimde aklına getiren birisi de olabilir.
Buradaki kişinin ben size çok fazla değer verdiğini, size karşı daha fazlasını yapmak istediğini, yani elindeki kozları, alternatifleri size sunmak istediğini görüyorum. Fakat siz eskisi gibi bu kişiyi beklemediğinizi düşünüyor olabilir. Yani öncesinde belki bir adım atsın yeterdi sizin için. Ama artık öyle değil. Belki daha iyisini, daha güzelini istiyorsunuz. Size sağlamlık verebilecek, konforunuzu bozmayacak bir şey istediğinizi de düşünüyor olabilir. Artık sağlam bir duruş gördüğünü de söyleyebilirim. Belki öncesinde sizi birazcık daha çocuksu ve acemi görüyordu. Artık sizi hayat belli bir noktada deneyimleştirmiş olabilir, tecrübe katmış olabilir arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla. Evet, ikinci deste için de söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.